Farklı yerlere mi atlıyor şimdi?
Deneyelim.
Tamam.
Yanında abi şurada.
Bom.
Güzel abi.
Adamlar mutlu mahallenin orada.
Şey şurada hem lama var hem şey var. Oraya gidelim. Konforlar mı sıkıyor? Gördüm. Önünde. Aynen oradaki adama sıkıyordu burada.
Dur.
Hmm, burada
Yapı almadan gidiyor.
Dur dur tarayalım dur.
Görebiliyor musun? Alanın öldü, biz mi vurduk?
alanı vermişler. Yedi yedi ya. Kötü aldım ya.
Yaklaşıyor mu bana mı öyle geliyor? At at bir tane at. Aynen.
Nerede bir tane at abi? Aşağıda mı onlar?
Bak iki
Oluyor ama iki tane
Ben korktum.
atladım.
Aynen.
iki tane düşmüş.
Kaldırıyor. Bir tane daha at. Tam üstünde. Orta arkanda şu an.
Aldınız mı?
Aldı. Bir tanesi çatıda mı?
One H P.
Bir tanesi çatıda.
He.
Arkalamaya gidiyorum. Hadi be oyun.
Ya.
Oraya kadar gider mi?
Gider gider.
Harbi gitti ya.
Lock one. Jump et.
Bir de dalıyoruz mu?
Kaldırıyor.
Biri gitti, biri burada. Bırak, bırak bana H P. Burada abi. Aa takıldım buraya. Biri beni kurtar. Aa. Lan nasıl takıldı? Ya yerini neresi yeri?
Armor'unu kırdım.
Hadi be.
Abi.
Ya çok ıskalıyorum.
Ee, birisi benden keyif yedi. Birisi kırdı like yedi. on tane altı vurdu abi.
Abi burada, abi burada. Abi. Beyaz yiyor.
Helal. Bunlar bir metrede hasar veremiyor. Dur adamın lootunu al.
Oraya yakın attı. Önü, tam önüne biri indi şu an.
Geldim abi, nasıl durum, durumlar?
Şimdi indik aşağıya.
Yok yok. Önde, önümdeki binadakine. Abi pompalım yok ki ya. Ben pompalısız oynayamıyorum. Vurmuyor silah.
Düşürdüm.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Sen de var çalıp.
Adamları gördüm mü işaretleyin diyeceğim ama.
Attım abi kılavuzu.
Ha gördüm.
Last it, last it, last it, last it. Düştü.
Binanın altına kaçtı. Binanın altında. El bombası falan varsa o da olur.
Bir canı var abi, şunun bir canı var Kadir abi.
Dörde ikiyiz. Binanın altında. Binanın altında. Buraya atsanıza.
Yok abi, dört dört bir bir bunlar.
Vur vur. Binanın altında vur. Ha burada burada. Yanımda bir adam var. Burada. Abi yapar mı abi? Açıktı zaten adam. Burayı değil, burayı. Adam ya.
Şuradalar bak, şuradalar, şuradalar, şuradalar.
Adam binanın içinde. Binanın içinde. Binanın...
Beni.
Burada, burada, burada.
Last it.
Tamam abi yeter abi.
Kırmızımı alamadım ya.
Bana, bana da vurdu arada bir kere.
A- adamı gördüm ya, adamı görünce ıskalamayayım diye
Aynen
Hakan abi.
sana bir şey yapmıyor.
gördüysen sıkıntı yok.
Seni bir tek öteye atıyor.
Gördüysen sıkıntı yok.
Öteye atınca kırmızı çıkıyor ya işaret.
Gördüysen sıkıntı
Hmm, anladım.